Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tavuklarımıza ekmek doğradık, vereceğiz. Şöyle göstereyim. Yiyin hadi yiyin. Arkadaşlar bugün nasıl bir yer yaptık? Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Duvar çektim merdivenin altına. Şuraya da duvar yapacağım arkadaşlar. Burası kapı olacak. Gurk tavuğumuzu koyacağız. Gurk yatıracağız arkadaşlar buraya. Yemini, suyunu vesaire koyacağız. Saman ekleyeceğiz arkadaşlar şuralara. Samanları görüyorsunuz azalmış. Yeni kümes yapacağız. O yüzden çok şey de yapmak istemiyorum. Bir de arkadaşlar nasıl diyeyim. Şurada bir tane şu küçük tavuğumuz için şuraya bir tane merdiven yapacağız. Yapmayı düşünüyoruz. Şöyle. Nasıl diyeyim. Yani şunun da eğri hali arkadaşlar. Tavuk oradan çıkacak şöyle. Tavuk oradan çıkacak. Videomuz böyleydi arkadaşlar. Yumurtalarımızı topladık. 5 tavuktan 4 tane yumurta alıyoruz her gün. Maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar. Şimşek ne yapıyorsun? Şimşek. Şimşek. Atak. Şey işte ondan. Arkadaşlar eğer 5 like gelirse 5 like gelirse yeni tavuk almayı düşünüyorum arkadaşlar. Like'ları esirgemeyin. Size bunu söylemek istiyorum. Görüşürüz. Şimşek.